Merhaba arkadaşlar. World of... Oh. Merhaba arkadaşlar. Fatih World of... Merhaba arkadaşlar. Fatih World of...
Aa, yapma yapma dur.
Evet, bu videomuzun sponsoru World of Tanks. Harika bir oyun. Neden harika bir oyun? Sana önce kısaca söyleyeyim. beş tane, beş tane değil de birkaç tane saymayacağım şimdi. Söylerken sayarsın sen. Sen benim yerime say. Ben saymakla uğraşamam. Biraz kötü. Param matematikte biraz kötü. T Y T, T Y T değil de A Y T'de bir dört netim vardı matematikte. Bir kere görüyorsun oyun Türkçe. Bu bir direkt...
Oo, en sevdiğim.
Bak adamı görüyor musun? Hemen en sevdiğim diye atladı. İki. Oyun ücretsiz. Daha ne isteyebilirsin? Batanta gibi bir broker.
Oğlum bak.
Oyun her platformda var.
Nintendo Switch'te var mı?
Ne yapacaksın Nintendo Switch'te ya sen, Allah Allah. dört. Eğer tankları seven biriysen oyunda sekiz yüz tane tank varmış diye duydum. Gerçekten sekiz yüz tane. Şuraya aşağıya bak. Bana bir tane hesap verdiler, bak aşağıya bak. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. O yani tank seven biriysen senin sevdiğin tankın bu oyunda olmama ihtimali yok. Varsa da Batanta'yı dava edebilirsin. Serbest bu konuda.
Oğlum.
beş ne biliyor musun? Benim açıklamaya koyduğum ve yorumlara sabitlediğim linkten kayıt olursan neler kazanacaksın? Sen benim kodumla mı kayıt oldun?
Neler? Yo.
Neler kaçırdığını söyleyeyim sana. iki yüz elli bin kredi. yedi günlük World of Tanks Premium hesabı.
Oo.
altı Crowell B. altı Tiger yüz otuz bir.
Oo. Oo.
altı T yetmiş sekiz.
Oo.
Oh yeah.
Oo.
Bu tankların hepsini kaçırdın. Bak görüyorsunuz benim tankıma bakın. Heybetine bak. Nereye kayboldun lan? Bu lavuk bende giremediği için tankımı küçük seçmek zorundayım. Niye bu kadar ezik olmak zorundasın? Neden bu kadar ezik olmak zorundasın? Neden? Ulan seninki niye benimkinden daha büyük? Oğlum bu çok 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 garip bir cümle oldu. Oğlum kaç tane tank var? dört yüz yirmi iki kişi sırada, dört yüz seksen iki. dört yüz seksen bir tane victim diyelim. Bir tane de kral. Yani ben. Oo, oo.
Kaçı kaç oğlum bu oyun?
Bu var ya büyük bir muharebe olacak. Ve ben ne yapacağım biliyor musun bu muharebede?
Ne yapacaksın?
Çok şaşıracaksın yapacağım hareketi.
Ne yapıyorsun? Kaçıyor mu?
Oh! Sen bana nasıl atış edersin lan? <laughs>
Gel amına koyayım. Gel gel.
Lan neyin atışı diyor? Takımımızın bize... Oğlum shift'e basarak şey yapabiliyormuşum. F P S modda ben daha iyi bir oyuncuyum ya. Hayır değilmişim vardı. Mahvedeceğim. Aa karşıda düşman var.
Geç geç.
Karşıda düşman var.
Hadi. Hadi.
Dur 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 dur. Havka gibi vuracağım onu, dur. İnce ayar. Odaklan. Odaklan. O adam kaçtı. Korkak.
Düt. Kardeşim önüne baksana.
Yapma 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 birader.
Önüne baksana.
Yapma birader ya. Yapma ya. Oğlum sen nasıl patır kütür sıkıyorsun bana ya? Önümüzde adam var. Önümüzde adam var. Yardıma ihtiyacım var dostum.
Hadi.
Bana değil, bana değil. Tam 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 tam. Tam karşımızda bak, görüyor. Oh!
Aa!
Oh! Oh!
Lan vuruyor.
Nereden vuruyor oğlum bu? Ya pustu yere bak. Am, am, am.
Şuradan.
Tutturamıyorum ki. Aa! Süspansiyonlarımı patlattı. Kıpırdayamıyorum.
Nasıl?
Yardıma ihtiyacım var dostum. Adam beni öldürecek.
Nasıl lan?
Adam beni öldürecek. Adam beni öldürecek.
Yapma dur.
Yardıma ihtiyacım var.
Ah! Ah!
Aa! Ne?
Piçe bak.
Oğlum benim tankım berbat. Aha! Mahvedeceğim bu adamı.
Oğlum ölüşümü bir de şey, H D H D gösteriyor ya.
Aha.
Zafer mi? Biz oyun...
Yeah.
<laughs> İşte takımımız için kendimizi feda ettik ve kazandık.
Hayır. <laughs>
Hadi başla. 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 Woo! Oğlum sen ne sıkıyorsun ya öyle? Bu eli kazandığımızı...
Of tankımı.
Oğlum ne oluyor? Bu salak bize sıkıyor.
Ne vuruyor o çocuğu?
Terbiyesiz, terbiyesiz. <laughs> World of Tanks'ta bu kadar sinirlenen bir insan olamaz. Oğlum hadi hızlı lan. Seni mi bekleyeceğiz?
Allah ne yavaş bu ya. Geliyorum geliyorum dur.
Sen yavaşsın ya. Geçen elki lavuk var ya beni çok sinir etti ya.
Sniper moduna geç, sniper modu.
Adam World of Tanks'ta çimene pusmuştu. Ben inanamıyorum gözlerime ya.
He ya.
Tam bir hell yeah oyununda herif çimene pusmuş, oradan vuruyor. Ben şu aradan bir tane koyacağım birine. Lan tank... Lan çekilsene! Oğlum bunlar beni sıkıştırdı. Ya siz hiçbiriniz delikanlı değilsiniz. Babayı izle şimdi, babayı. İleri askerlerim!
Ne korkak adamlar ya.
Aaaa! Gel Batu!
Geliyor.
Aa! Sıkıştır sıkıştır!
Lazım. Anca o zaman vurabiliyorum.
Sıkıştır!
Aha. Aha.
Woo!
Uhu.
Hell yeah!
Devam et.
Çekil lan! Çekil yolundan. Erwin gibi girdim önden. Takımım nasıl gaza geldi görüyor musun? İşte benim gibi adamlar lazım bu oyuna.
Aynen öyle.
Beklemişler kenarda pusuyorlar. Artık var. Ama arkada bıraktılar beni. Böyle komutan mı olur?
Aynen.
Bir durun lan.
<laughs>
Oğlum lavukta arazi arabası var. Dur dur dur. Of of, yemin ediyorum takımımın önderiyim ya. Neye sebep oldum ya? Bir tane tank kaldı zaten karşı takımdan. Aa! Aa! Lavuk beni, bir de beni vuruyor özellikle o kadar kişinin arasında. Hadi ele geçiriyoruz.
Oğlum.
Ne oldu?
İkisi bizim el, üssü ele geçiriyor.
Ne? Yemin ediyorum takımımın önderiyim ya.
Şaka gibi.
<laughs> Adamlar bizi Fatih Sultan Mehmet taktiğiyle yendi.
Ya.
Uf, oğlum şu ortadaki herife bak, nasıl üçlük bu kocaman tankı var. Sağımda mısın?
Yanındayım. Aha.
Nereden biliyorsun benim solumda olduğumu? He? Ya başkasıysa? Ya bir anda bam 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 diye vurursa seni? Ya düşman tankıysa?
Lan.
Sen bekle sen sen sen.
Beklesin o. Nasıl? Oğlum hepsi geldi.
Vuruşa bak! Vuruşa bak! Adama var ya tam bir siyahi drive-by'a attım. Şuradan buna bir koysam var ya. Aşağı, azıcık aşağı indir kafanı. Kafanı aşağı indir. Aa, kafanı aşağı indirsene seni lanet.
Oğlum.
Öl, öleceğim. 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 Yapma, yapma. Oh, oh, oh. İyi ki yanımdaki gerizekalıyı patlattılar.
Bendim o.
<laughs> Sen beni...
<laughs>
Ben anlamadım, bu oyunun bir şeyi var büyük ihtimal ya. O, o!
Şey işte ya dedim ya. Beyaz yuvarlağın içinde kırmızı nokta oluyor ya genelde.
He.
Onu yakınlaştırıyor mouse tuşuyla, böyle en yakın yapınca daha şeylerini görebiliyorsun adamların. Ee, zayıf noktalarını görebiliyorsun tankın.
Hmm, sen bu oyunu C E O'su musun ya?
Aynen öyle.
Şimdi şu kırmızı noktayı adamın üstüne odaklayınca adamın zayıf noktasını mı gösteriyor?
Oğlum. Kırmızı olmayacak işte o. Yeşil olacak.
Aa.
Bulacaksın adamın zayıf noktasını. Aha.
Aa. Ben arkadan dolanıyorum, patlatacağım hepsini, rahat ol.
Tamam. Tamam.
Sen neredesin? Oğlum yukarı nasıl çıkacağım ben ya? Dolanıp dolanıp duruyorum salak gibi.
<laughs>
Hayır. Aha, zayıf noktasına koydum. Aha bir tane daha. Oy, adama var ya trick shot atıyorum, trick shot.
Hadi. Eyvah.
Yardım et. Yardım et, alacak beni bu. Hadi kazanayım bu savaşı.
Neredesin ki?
Hadi. Hadi. Woo! Hayır, bir tane daha geldi. Yardım et. Patlatacak beni bu.
Neredesin?
Yardım et.
Neredesin?
Yardım et.
Neredesin? Aa, geliyorum dur.
Patron yardım et. Patron, karanlıktan korkuyorum patron.
Gel.
Nereye geleyim? Oğlum sen neredesin?
Aa. Aa.
Tak. Pat. Teknoloji ağacı falan var baksana. Baya tanklarını tek tek geliştirebiliyorum böyle.
iki, üç.
Kendine özel bir tank buldum mesela. Pat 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 pat.
Aa, zafer.
Zafer mi? Direkt öleceksin bu arada. Hiç şey yapma, kafanı çevirmeye çalışma.
Hadi.
Direkt öleceksin.
<laughs>
Woo! İlk ben vurdum, ilk ben vurdum. Stand-up'ı kaybettin.
Peki çok hızlı vuruyor.
Stand-up'ı kaybettin.
<laughs> Biliyorum sol hız.
Gel gel, şurada yedi yüz canlı bir tane adam var. Aa, solumuzda bak, solumuzda, direkt solumuzda, direkt solumuzda bak.
Oo, arkadan.
Vur, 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 vur. Ah, botu arkadan biri götür.
Dur.
Arkadan vuruyorlar.
Tamam bunu alalım, bunu alalım. Oğlum öldüm.
Hasar yemiyor bu adam.
Öleceğim.
Bu adam çok sağlam.
Lan git. Git. <laughs>
<laughs> Oğlum niye hasar yemiyor o adam?
Niye bileyim ya? Çok saçma oğlum. Kaç oradan kaç.
Baksana herife.
Ah.
iki vuruyorum. iki ne lan? Gerçek gücümü gösterme zamanı geldi. Gerçek gücümü görmeye hazır mısın sen, onu söyle. Görüyor musun tanklarımı?
Bekliyorum.
Tanklarımı görüyor musun? Ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Oo.
Tankları görüyor musun tankları?
Oğlum bunlar ne daha da git.
Tankları, tankları görüyor musun?
Oh. Oh. Hadi. Oo. Oo.
Yok, benim gaza gelmem lazım abi ya. Veletler böyle açıyor. <laughs> TikTok'ta gördün mü?
<laughs>
Roblox oynarken yandan açıyor böyle. Oğlum nasıl bir mermi takıyorum lan ben, on beş saniye sürdü. Tek atması lazım bunu.
Oha.
Onlar ne lan? Bu var ya, bu vuruş sekiz yüz vurmasın, ben oyundan çıkıyorum.
Nereye gidiyoruz?
Harbiden çıkıyorum ya, şakam. Bak şuradaki herif. Lan no...
Yanma.
Ne oluyor lan? Ben bir dakika. Oğlum ben bir dakika, düşündüğüm şey mi?
Hı.
Odaklanıyorum. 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 Adam kayboldu. Bombalayacağım adamı, bombalayacağım adamı. Oğlum ben manyak bir karakterim. Yukarıdan bombalıyor.
Nasıl?
Görüyorum senin adamı. Bak o, adam, o iki adam mahvedeceğim şimdi. Bekle. Bekle.
Hadi.
Bekle. Bombalıyorum. Of of, yüz kırk dokuz vurdum. Bunu da bombalayacağım. Top yükleniyor.
Sen, senin önünde, sen oradasın değil mi şu an?
Doğru gidiyorum.
Patlatacağım adamı. Tık tık tık, hadi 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 vur.
Patlat.
elli bir vurdum.
Tuttum adamı, tuttum.
Neyi tuttun? Nereye sıkıyorsun? Sen ne kim? Ha, o kaçan adamı mı kovalıyorsun sen?
He.
Dur dur dur, öldüreceğim onu, öldüreceğim onu, bekle.
Gel gel facı facı.
Ah be, öldürdün adamı. Helal lan.
Öldürmedim lan.
Sen...
Oğlum sen nereye bakıyorsun?
Pat! Vuramadım galiba. Aa bir dakika. Lan ben vuramıyormuşum ki. Ben geri zekalı mıyım lan? <laughs> Ben boşa sıkıyormuşum bir saattir. <laughs> Önümün açık olması lazımmış ama. Vurduğumu sanıyorum ya bir de.
<laughs> Tamam. <laughs>
Şuradan açık alayım biraz. Bakayım. Gitmiyor oraya, dur.
Oğlum bu adamlar niye orada duruyor?
Korkaklar çünkü benim gibi bir liderleri yok. Aa bir dakika, gördüm.
Önünde var.
Bak şimdi ona ne yapacağım, izle. İzle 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 izle.
Hadi hadi hadi.
izle. Görüyor musun beni?
Ha, ha.
Z Hayır! Çaldılar, kilimi çaldılar. Aha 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 aha.
Ya tam önünde. Hadi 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 hadi.
Odaklan odaklan. Çok kaçıyor, çok kaçıyor.
Koy bir tane. Oo bayağı kaçtı.
Hayır ya.
Tüh. Tutuyordu da şey var onun.
Daha var arada. Göstersin.
Hadi.
Açık açık verden patlatacağım onu.
Aha.
Pat!
Aha.
Nasıl üstünden geçti? Nasıl üstünden geçebilir?
Bir daha bir daha. Bir daha hadi.
Ne bir daha ne yirmi saniye şeyim var. Oo, Doge'u gördün mü?
Oha. Oğlum kaç kaç. Çok iyiydi.
Dojluyorum, dojluyorum. Çok fena dojluyorum.
Çok iyiydi.
Fucking. Dostum açıklamaya koyduğum linkten benim kodumla kayıt olsaydın bu kadar kötü bir oyuncu olma, olmayabilirdin.
Aynen öyle.
Ben kötü bir oyuncuyum. Ben bu oyunu oynamayı hak etmiyorum. Kendimi geliştirmem gerek. Bu oyunu bilen biri varsa benimle de dalga geçecek var ya.
Hı. Hı. Evet. <laughs> Bir saattir önüne sıkıyormuşsun ya.
Açıklamaya koyduğum linkten oyunu indir. Benim kadar kötü oynamayacağına eminim. Ama karşıma çıkarsan seni mahvederim, haberin olsun.